Evet sevgili takipçilerim, herkeslere hayırlı günler canlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, inşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız elhamdülillah çok şükür iyiyiz. Ee, sabahleyin kalktık, Aksaray'a geldik arkadaşlar. Çocukları okula gönderdik. Bugün biraz geç kaldık. Odaları değiştirdik ya arkadaşlar. Ben salona geçtim. Sabahleyin bir kalktım saat sekize on vardı. Ondan sonra hemen kalktık, toparlandık arkadaşlar. Çocukların üstünü başını giydirdik. Ayhan'a çantasını hazırladım. Beslenmesini koydum. Bir de alelacele kahvaltı yaptırdım. Okula bıraktım Ayhan'ı. <clears throat> Vallahi bugün de kamera bir değişik çekiyor. Ondan sonra Cem'e zaten Melisa'nın okulu karşıda biliyorsunuz. Ee, Melisa da kahvaltısını yaptı. Okula gitti. Sabahleyin dokuz buçuk muydu neydi? Medine ile Aksaray'a geldik. Şu anda Aksaray'dayız. Bugün Medine'nin kontrolü vardı arkadaşlar. Biliyorsunuz Medine'de bel fıtığı başlangıcı vardı. Bundan bir ay önce tekrar getirdiydim. Doktor da dedi ki bir ay sonra tekrar gel dedi. Ona geldiydik canlar. Medine'nin muayenesini yaptırdım. <clears throat> Mediş çöpü nerede de? Yine krem falan yazdı arkadaşlar. Bunu kullana durun dedi. Ağır falan kaldırmasın dedi işte. Medine'yle e, şu an parkta oturuyor. Otobüs bekliyor. on on beş dakika içerisinde gelir dedi otobüs.
Madara madara haydi.
<laughs> Şu yan tarafımızda arkadaşlar Suriyeliler oturuyormuş herhalde. Medine'de diyor ki Canafara diyor <laughs> diyorlar diyor. Ben diyor anlamıyorum diyor. Burada öyle şeyler <laughs> konuşuyor. <laughs> Canafara diyor, ne bileyim ne bir, bir şeyler söylüyorlarmış. Biz diyor anlamıyoruz. <laughs> Medine gitti arkadaşlar, bir şey aldı geldi. Mısır aldı geldi, onu yedik. on on beş dakika içerisinde dedi e, otobüs şoförü de gelirim dedi. Onu bekliyor biz de. <clears throat> Medine'ye şu karşı taraftan biraz alışveriş yaptık arkadaşlar. Efor'dan şöyle göstereyim size. Burası Efor. Onun yan tarafında oturuyor biz de. Vallahi bugün acayip soğudu arkadaşlar, bir görseniz. Sabahleyin bir kalktık. Ee, bizim köy biraz bulanığıydı, böyle hafiften soğudu ama buraya indiydik bir rüzgar esiyor nasıl. Üstüme de ceket falan almadıydım. Ondan sonra Medine diyorum ki Medine vallahi dondum diyorum. Ben de biraz sonra şeye geçeceğim arkadaşlar. Şu tarafa e, tabak çanaklarda indirim varmış herhalde. Onlara bakacağım bir. Videomuzun ilerleyen saatinde görüşürüz inşallah canlar. Ama Metiş buraların var ya şeysi vallahi çok farklı.
Halı mı?
Farklı. Ne küçücük bir şey e, kırk beş T L, elli T L.
Geçenlerde ucuzluk gelmiş imiş buraya. Birkaç tane aldıydım arkadaşlar tabak. Şöyle çerezlikten. Gelmedi şöyle bakalım hele. kırk dokuz. Şurada kırk dokuz T L'ymiş. Hani Şaban diyor ya Medine bizim ziyanın.
Anne şuna bak. Nasıl güzel bak.
Hangisi?
Şu.
Hmm.
Şu sade de güzel.
Aynen. Bir de diğerine gidelim Medine. Orada daha şeyleri var. Fiyat olarak.
Anne şuna bak.
Ay. <laughs> Gel Medine aşağıya leğene bakalım bir. Hamur yoğurmaya leğen alacaktım. Aslında şundan bir tane alsak Medine patates soğan koymaya. Güzel olur. Tepsi plastik.
Sıcak bastı. Ben çaydanlıklara bak nasıl güzel.
Hmm. yedi yüz on dokuz T L. Ayhan Azat olsaydı şunlardan birini aldırırdı.
Anne
Bura oyuncak reyonu.
sana çok güzel bir şey buldum gel.
Ne o?
O güzel değil, şu güzel.
Hayır güzelmiş vallahi hoşuma gitti.
Şu. Al o zaman.
Şu tarafta herhalde, gel o tarafa geçelim.
Peki başlı mı?
Evet. Medine de aynı bir şey aldı arkadaşlar da. Şöyle takın. Medine bu da değişmiş.
Nasıl güzelmiş.
Hmm. Keşke bunu alsaydın.
Hoşmuş. üç yüz altmış dokuz T L.
Geldik anne zaten. İnelim burada gel.
Yukarıya mı çıktın?
Geldik geldik gel.
<laughs> Yukarıya mı çıktın? <laughs> Medine aşağı iniyorum diye yukarıya mı bastın sen de?
Kapıyı sana girelim buraya girelim.
Abla çiçek olsun mu?
Efendim?
İçecek.
Yok.
Gençlere afiyet olsun.
Tut. Hangisini?
Tekrardan merhaba sevgili takipçilerim. Arkadaşlar ben eve geldim canlar. Vallahi bir iş görmedim. Yoruk yoruk yoruldum. Oradan geldik. Sobanın kovasını değiştim arkadaşlar. Ay abo nasıl yorulmuşsun. Üzerine bir de çay koydum. Vallahi Aksaray'da donduk. Hani bir laf var ya, bülbül altın kafese koymuş ille de vatanım demiş. Bizimki de o hesap. <laughs> Aksaray'dan biraz bir şeyler aldım arkadaşlar. Üzerine çayı demledim. Vallahi önce şu çayımı bir de, e, katayım da çayımızı içe içe videomuzu e, şey yapalım. Tamamlayalım. Ondan sonra biraz sonra da yüklerim Allah izin verirse. <clears throat> Okul çıkışı Ayhan Azat şeye gitmiş.
Üstüne bastır ablam da şurayı da.
Teyzesiyle gitmiş arkadaşlar. Emine İkragil'e gitmiş.
Hangisi? Şunu.
Melisa da kapının önünde balkonda oturuyormuş. Annemgile gitmiş. Melisa ben yok muydu evde?
Yo. Dökeceksin onu.
Geri eve gelmiş. Ee, zaten Aksaray'a gittiğimizden haberi vardı Melisa'nın da.
Bayı bastı.
Yetişemedik. Okul çıkışına yetişemedik arkadaşlar.
Kımıldamıyor.
Ee, normalde yetişirdik de acayip sıra vardı.
Bir
Bir görseniz bir de otobüs geç geldi.
anne,
Annem.
ben niye şehir'e gittim biliyor musun?
Evet diye gittin.
En, en son size baktım gelmişsiniz diye.
Buradan girsin yürüyerek oraya mı gittin?
Yok kız yürüyen gidemez oraya.
Gidene kadar Ayhan'la başlıyor.
Ben dedim ona servisinden direkt şeye git dedim. Emine Kirayla teyzengile git dedim.
Ben eve geldim.
Burada ayağındayım iki tane kaldı.
Ha söyleme sus.
Anne eve
Tut.
Hayır sen eve gelip buradan oraya gidemem sus.
gidelim.
Gidemem.
Gidelim. Oraya gidene kadar. Akşam olur.
Teyzesiyle gitmiş arkadaşlar. Ee, Allah'ım bir esiyordu arkadaşlar. Aksaray bir esiyor nasıl?
Ben aşağının içinde durdum.
Medine. He.
Üşüdüm.
Vallahi mı?
Vallahi.
Medine odasına halı aldı arkadaşlar. Sizlere şöyle bir göstereyim. sekiz yüze şöyle halı aldı. Yani yolluk gibi bir şey.
Tut.
Vallahi ben bunun başka rengini aldıydım arkadaşlar.
Zaten
Medine de geri değiştirdi.
erimesi.
Pek güzel yani.
Anne.
Yumuşacık, yani pamuk gibi.
Anne. Çok uzun değil mi?
Yani. Hı hı, çok uzun değil. Aa, şöyle katla paşam.
Hı. Bunu nasıl iyi katlarım ben?
Ben şöyle bir metreye yakın e, lavabona çişmenin önüne arkadaşlar. Ayağınıza çek onu bir. Çek paşa. Ceketini de çıkar hadi. Şöyle çişmenin önüne e, şöyle bir şey aldım.
Ne?
Ayağımızın altına.
Ne yani o?
Lavaboya koyacağım bunu. Ben bir daha bir şey aldıydım kız. Ha. Dur Ayhan'a çek şunu.
Ya.
Dur katlayayım.
Ya
Katla dedim ya.
Medine kendisine şöyle bir yine şey almış.
Aa, bu telefonuma da dokmuşlar.
Neyi?
Esas mı?
O ne? Su mu gelmiş?
Yapıştırıcı.
Bizim telefonumuzdan haberimiz yok mu? Neyi ortaya atıyorsunuz? Şöyle bir tunik almış Mediş kendisi Medine.
Katladım. Anne bu da benim olsun bu.
He olsun.
Esra mı? Esra mı anne?
Hmm.
Tamam bunu da katlayayım.
Hı.
Şöyle bir Medine kendisine yine gecelik aldı arkadaşlar. Bakın.
Bu da yapıştırıcının aynısı.
Şundan mı? Bunlar da özel eşya göstermeyeyim, öyle dursun. Şunun içinde cıngırdayan neymiş? Şu çayımı bir içeyim de vallahi arkadaşlar e, çamaşırımız var biraz serilecek. Acayip yoruldum. Sabahleyin kalktım. Allah'ım omuzlarım dokuluyor. Dün hamlamıştım Hacer'in ekmeğinde.
Çamaşırı sevmiyorum.
Çamaşır serilecek.
Anası şunları kaldır da lazım.
Geri e, şeyimizde
Abla şunu ben bunun sürelim.
Ne?
Şundan, şunu,
Ayhan Azat'ın battaniyesi var.
Nereye süreceğim?
O çalışacak.
şunu, şuna.
Ne?
Üstüne.
Vallahi ne iş bitiyor ne güç
He.
Battaniyesi
bitiyor.
Yap şunu.
mi?
Üstüne sürülmez.
He istifadettim battaniye yıkadıydım.
Üstüne sürdüm o jel bundan.
Ben sürsüm üstüne sürerim.
Battaniye diyor, halı diyor, bir şey diyor.
Parlamaz mı bunu senin? Bunu yapıştır şunu.
Uykun.
Dün yorumlarda demişsiniz arkadaşlar televizyon çok yukarıda olmuş diye.
Bak bunu.
Ben abime dedim ki e, biraz aşağıya indir dedim.
Şu şunu kaldır.
Normalde orada televizyonun yeri vardı arkadaşlar, delik. iki üç tane delik vardı orada. Abim de buraya göre dedi şey edelim dedi, yapalım, ay- ayarlayalım dedi. Yine de oraya göre ayarladı da biraz yani aşağı doğru düşüktüreceğim. Çok yukarıda olmuş. İnsan bir e, şey ne kız boyun fıtığına yakalanır vallahi kafayı kaldıracağım diye.
Anne şu ne?
Hangisi?
Şu.
Onlar senin aldığın şeyler.
Ben bunu,
Kapıya ne olmuş?
ben bunu bir şey yapacağım.
Ha şunu unutmuşsun.
Hı hı.
O ne?
Şunu.
Hı hı.
Ha. Olsun dursun.
Kıyı kıyı kıyı.
Şu güzelliğimi ver hele.
Bir taş rüzgar.
Bunları hep şu tarafa çıkar Medine, götür kızım.
Kıyı kıyı kıyı. Bunu çok şık şık şık.
Ayhan Azat. Dürümü yedin mi öğlenleyin? Getirdi mi dürümü?
Sadece öyle getirmiyor ki bana.
Medi sen sade demedin mi?
Anne dediğim saate getirmiş ama saate getirmemiş diyor.
Sade mi yedin?
Yok.
Yalan söyleme. Kalk, kaldır bakayım kaç.
Ama soğanlı getiriyor.
Soğanlı mı getiriyor?
He.
Öğlenleyin soğanlı mı getirmiş?
He.
Ha.
Hı. O ne?
Demek ki unuttu kadın.
Yok ya niye uzatacak, unutacak? Ben diyorum ya her zaman Ayhan Azat sade döner yer diye.
Anne.
Hey.
Geçenlerde yine bir yere gittiydim. Ha ekmeğe gittiydim arkadaşlar. Ee, öğlenleyin eve gelme dedi. Normalde evde oldum mu? Ee, öğlenleyin eve getiriyorum Ayhan'ı. Burada karnını doyuruyorum. Ee, geri şeye götürüyorum. Okuluna götürüyorum. Ama böyle uzak yerlere gittik mi, gelemeyecek olduk mu, e, lokantadan sipariş veriyor. Okula götürüyorlar. Okulda e, yiyorlar.
Hey.
Geçenlerde de herhalde şey e, Ayhan Azat normalde şey yer, sade döner yer. O da zepseli içine marul, soğan, domates falan koymuş, götürmüş gitmiş. Ayhan Azat da orada kedilere vermiş, <laughs> yememiş.
Hı. Orada köpek de var.
Şimdi gelirken de biz orada yedik, karnımızı doyurduk. Ee, şeye girdik, Efor'a girdik arkadaşlar. Orada karnımızı doyurduk. Bir pizza söyledik, dürüm söyledik. Orada karnımızı falan doyurduk. Patates kızartması falan vardı, ayran, kola falan vardı. Bir de çocuklara yaptırdım geldim. Burada yediler, içtiler. Yani bu akşam yemeği yapmayacağım. Eğer açıklarsa fırına patates attım.
Hı.
Canım e, şey istedi. Fırında patates istedi. İlk defa bir patates, patates attım arkadaşlar fırına.
Hı.
Medine'ye dedim ki hadi git de dedim. Hem sal geldi yarın kızartırız veyahut da eve gidince ben ayıtlayayım. Fırına sürelim dedim. Onu da almadı arkadaşlar, bir canım <laughs> istediydi valla.
Havada soğudu ya. Hiç daha hamsi yemedim ee, bu sene. Volkan olsaydı alır gelirdi. Medine ev kokuyor diye alıp da gelmiyor. Ben burada bekleyeyim dedim. Zaten karşı, bir karşıya geçeceğiz. Karşıdan alıp geleceğiz. Hadi git kızım da dedim, al gel dedim. Ayhan Azat gel paşa. O da almadı artık. Gitmiş e, bir pizza bize söyledi. Bir de çocuklara söyledi. Bunlar da buradaydı. Eğer acıkırlarsa yumurta falan pişiririm. Çorba pişiririm. Bakalım bir. Biraz dinleneyim. Yarın Sultan bacım gelin şeyine gidecek, ekmeğine gidecek arkadaşlar. Şu ekmek sezonu da kapansaydı dinlerdik, dinlenirdik biraz.
Anne, yine mi oraya gelecek?
Ey paşam. Yo, yarın ben sana börek gönderirim ablamına.
Hep oraya gelecek değilim ya.
Medine bir, biraz şeylere baktı arkadaşlar. Böyle e, nişan kıyafetlerine baktık. İki yere girdik. E, bir kırmızı giyindi. O da gerçekten çok güzel oldu. Acayip hoşuma gitti. Bir lacivert giyindi, bir siyah giyindi, bir kırmızı giyindi. Baktım. Çok güzel oldu.
En çok hangisi güzel oldu?
Siyah vardı. Benim en çok siyah hoşuma gitti. Ve o da kırmızıyı beğendiydi.
Anne, beyaz daha iyiydi.
Sen nerede gördün?
Çay da dura dura açılmış sobanın üstünde. Buraya var ya soba acayip güzel oldu arkadaşlar. Vallahi şimdilik ev ısınıyor. Bakalım be.
Şimdilik mi?
Ee, daha kar yağmadı, bir şey yapmadı. Yarın ısınacak mı, ısınmayacak mı? Isınmazsa daha diğer odaya da giderik biz.
Ben burada yatarım, sen gidin.
Kış günü taşınırız. Ama burada uyuması gerçekten çok güzel oluyor arkadaşlar. Yani çok rahat, ne bileyim ben. Diğer taraftan daha rahat hissettim ben.
Ben akşam uyuyamadım.
Niye?
Korktum.
Hey. Niye, neyden korkuyorsun?
Ne bileyim.
Sen yerini yadırgadın herhalde. Gel çay katayım da iç.
Anne,
Ben hiç Hı-hı.
Gel kızım iç.
anne,
Niye?
Yok.
anne,
Patates yedin mi?
Hı.
anne.
Evet.
Bugün nasıl rahat uyudum?
Biliyorum Ayhan, benim yatağa düşmüşsün.
<laughs>
<laughs> İyiydi.
Havalar gitgide soğuyor, gitgide soğuyor.
Kaç tane düştüm abla?
Bizim odun alınacak, kömür
Ne?
Bir tane.
alınacak. Gerçi aşağıda şimdilik var arkadaşlar da yine alınmazsa olmaz.
Üç tane düştüm mü?
<clears throat>
Yeter o.
Hey Melisa, o neye yetecek? Sizler bugün ne yaptınız arkadaşlar? Akşam menülerinizde neler var canlar? Neler pişiriyorsunuz?
Elime aseton.
Bizim bugünkü menümüz böyleydi. Yemek yapmayacağım yani. Kendimi acayip yorgun hissediyorum vallahi arkadaşlar. Dün ekmekten geldim. Ee, hemen evin işlerine koyuldum. Buradaki kanepelerin altını üstünü çek, sil, süpür, viledela, ondan sonra yerleştir, diğer odaya çek diyen hesap öldüm vallahi dün. Bir de omuzlarım ağrıyor ki sormayın. Artık ne zaman olur abime diyeyim. Gelsin de şu televizyonu biraz şey yapsın. Aşağı tarafa indirsin. İnsan, ya insan boynu ağrıyor.
Böyle güzel ya.
İyice tavanda da değil de yani bir tık yukarıda olmuş.
Direkt tavana bağlasaydınız.
<laughs> Sen, sen vardın burada deseydin tavana koyar.
<laughs> Anne, aslında şuraya koyacaktın.
Bugün bir şey gördüm arkadaşlar. Acayip hoşuma gitti de almadım geri. Üç tane kanepe örtüm vardı. Ee, şöyle ipekli gibiydi. Bir alayım diye düşündüm. Ondan sonra geri koydum. Belki daha sonra koyarım. Akşam yorumlarda yazmışlar arkadaşlar. Ee, şu aranın antresindeki antredeki halıyı değiştirdi. Ben şimdilik bu eve hiçbir şey almak istemiyorum arkadaşlar. Mesela bu antredeki halımı ben buraya taşınırken kestirdiydim. Bu halıyı, ondan sonra o antredeki halıyı buraya taşınırken kestirdiydim. Şimdi bir de o yine yapacağım eve şey yapmak gerekiyor, kestirmek gerekiyor. Ee, buraya kestirsem oraya gidince tekrar kestireceğim. Yani gerek duymuyorum ben. Oraya gittim mi tekrardan kestiririm, eşyalarımı alırım.
Anne. Anne.
Kendi gönlümce annem.
Anne. Bu halıyı oraya götür.
Onu ablanın odasına almış oğlum. Medine'nin e, odası boyanacak arkadaşlar. Artık bakalım be. Pazar günü e, artık pazar günü mü olur, pazartesi günü mü olur? Bilmiyorum, önce bir dinlenelim de. Medine'nin odası gel acayip berbat. E, hep yazı yazmışlar.
Hep Ayhan karalamış.
Duvarlarına yazı yazmışlar. Yani kil, kirli de bu sene onların odasını boyamadıydık. Boyayalım bir tertemiz.
Üşüdüm.
Vallahi Mediye dışarı buz gibi otur. Sobanın yerine hiçbir şey tutmaz.
Akşam ayağımı dışa çıkarmaya korktum yorgandan.
<laughs>
Ne bileyim.
Mesela onları kaldır ablam.
Ben iş...
Onları kaldırın haydi artık. Onlar sonra da haydi. O şimdiki mesele değil ki.
Benim telefonum nerede? Ha.
Anne. Anne.
Evet.
Şey, hani biz eve taşınacağız ya.
Evet.
Bu halıyı o eve götürüp şu antrede halıyı kestirip almaya.
Sen onun içine sıkıntı etme paşam. Oraya gittik mi biz acer halı alırız, oldu mu? Hı?
Her iş halıya kalsın.
Hmm.
Allah'ın izniyle başlarsak seneye. Bakalım da.
Anne, biz ne zaman elbise alacağız?
Hı. Ne elbisesi? Sonra ya. Neyse sevgili takipçilerim, bugünlük videomuz böyle olsun. Vallahi kendimi acayip yorgun hissediyorum canlar. Biraz dinleneceğim. Yarınki videomuzda inşallah görüşürüz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. on yedi bine son dokuz kişi arkadaşlar. Kanalıma abone olabilir, olursanız sevinirim. Ee, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Yeni yeni katılan aramıza abonelerim var. Onlar da hoş gelmiş, sefa getirmişler. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Çıkın, çıkın gelin Ayşe bacınızın kanalına. Herkese hayırlı akşamlar.